Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde VLOOKUP yani düşey ara formülünün bir benzeri olan ve bulduğu değerin sol tarafında eşleşen değeri bulmaya yarayan INDEX-MATCH yani indis kaçıncı formülünü göreceğiz. Soru, görüş ve önerilerinizi mail adreslerimizden her zaman için bizlere iletebilirsiniz. Dersimizin faydalı olması dileğiyle.
Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizde yeni bir dersimizde hepinize yeniden merhaba. Bu dersimizde VLOOKUP'ın bir benzeri olan INDEX-MATCH formülümüzü göreceğiz. VLOOKUP'ta bildiğimiz üzere herhangi bir değeri ararken aradığımız değerin bulunduğu sütunun sağ tarafındaki değerleri bulup getirebiliyor idik. Bunda ise sol tarafındakileri bulup getireceğiz. Şimdi bunun için öncelikle işlem sayfamıza gelelim. Şu an biz hangi değerimizi getireceğiz? Buradaki gözetmenimizin mail adresini buraya getireceğiz. Şimdi veri tabanı sayfamıza gelelim. Burada gördüğümüz gibi isim ve soy isimler ayrı sütunlarda. Halbuki işlem sayfamızda isim ve soy isim aynı sütunda. Bunun için öncelikle veri tabanımıza gelelim ve buradaki isim ve soy isimlerimizi en sağ tarafta birleştirelim. Bunu bildiğimiz üzere birleştir formülümüzle yapıyoruz. İsmi alıyoruz. Araya bir boşluk bırakıyoruz. Daha sonra soy ismi alıyoruz. Sağ alta tıkladığımız zaman burada ne kadar veri varsa onların en sonuna kadar formülümüzü indiriyor. Şimdi burayı aynen kopyalayıp şu şekilde yapıştıralım ve formüllü değil doğrudan ifadeli görünüme geçelim. İşlem kısmımıza gelelim ve formülümüzü şuraya yazalım. Eşittir index. Türkçesi bu formülümüzün indis. Şimdi öncelikle burada alanımızı belirleyeceğiz. Yani biz aramayı ve veriyi çekme işlemini hangi alanda yapacağız? Biz şu alanda yapacağız. Yani burada aratacağız ve buradaki karşılığını getireceğiz. Burayı sabitleyelim. Noktalı virgül yazalım. Şimdi bize getireceğimiz verinin satır numarasını soruyor. Aynen offset'te veya makroda hücreyi ifade ederken önce satır daha sonra sütun numarasını ifade ettiğimiz gibi. Şimdi biz buradaki satır numarasını nasıl bulacağız? İşlem sayfamızdaki isim ve soy ismi burada aratarak bulacağız. Bunu da kaçıncı formülümüzle aratıyoruz? Hangi değeri aratacağız? İşlem sayfasında Gözetmen değerimizi aratacağız. Nerede aratacağız? Veri tabanı iki, buradaki sütunumuzda aratacağız. Nasıl aratacağız? Tam aratacağız. Kapatalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Şimdi bize sütun numaramızı soruyor. Fakat sütun numarası Excel'in en başından başlayarak sayıp geldiğimiz sütun numarası değil. Şu alandaki, seçtiğimiz alandaki sütun numarası. Biz G'den seçmeye başlamıştık. G'de doğal olarak birinci sütunda yer aldığı için birinci sütun, yani şunu bulduğun yerin birinci sütununda yer alan değer. Enter'a basalım. Gördüğümüz gibi mail adresimizi getirdi. Index match yani indis kaçıncı formülümüzün kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Bu formülümüzü VLOOKUP'tan daha kullanışlı bir şekilde birçok yerde kullanabilirsiniz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.